Herkese merhaba arkadaşlar. 3. bölüme hoş geldiniz. 3. bölüme sıvı pazar kurarak başladım. Şöyle ihtiyacımız olan takıları yavaş yavaş buraya oturtalım. 176'ya buraya ayırdık. Eğer bunlar gelirse güzel olur. Zaten işe gideceğiz. En azından akşama kadar boş durmasın. Belki takılar gelir dedim. Çünkü takıları yani biliyorsunuz boş harcıyoruz. Paralarımızı boş harcamaya başladık yine. Bir önceki seride de bu hatayı yapmıştık. Yani kendi şansımızı deneyip emekleri boşa çıkartıyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. 35 tane coin birikmiş. 450 M paramız var. SC'lerimiz biraz azalmış. Bunlardan biraz alalım. Onun dışında yani burası fena değil. Şöyle takılarımız var. Şu var. Bu para etmiyormuş çok fazla. O yüzden bunu 8'e deneyeceğiz. Dursun upgrade olarak. Yine bir trene etkinliği olursa mesela orada kullanırız. Onun dışında şimdi şöyle bir şey yapayım diyorum. Saatimize bakalım. Saat 10.56. 10.30'a kadar bir farm yapayım. Bir tane SC basayım. CZ'de. Solo slotuna gidelim yine. Burada mesela pazar var. Yani güzel itemler. Buradan bir SC'lerimizi tekrar alalım. Üzerimizde eksik kalmasın. Şimdi arkadaşlar burada araya giriyorum. Sundures'ten itemlerimi aldım. DC flash'ımı falan kırdım. CZ Bowl'a gittim. Orada farm'a başladım. Farm'da işte size birkaç sahne gösterdim. Ama nedense onları kaydetmemiş. OBS programı bir hata veriyor. Bunu neden yaptığını bilmiyorum. Bunu en kısa zamanda çözeceğim. Evet arkadaşlar, yarım saatin sonuna geldik. Şöyle 11.32 gidiyor. Saat 2 dakika oldu. En son aldığım drop'u göstereyim size. Yani düşük ihtimalle atan droplardan bir tanesini attım. Ama atabileceği en kötüsünü attım sanırım. Şöyle bir çıkalım. Neredesin? Geçtim mi? Heh, burada. 100 game cash attı. Yani daha iyisini atabilirdi ama şansımıza bu geldi. Sorun değil. Yani fena da bir yarım saat geçirmedim. Yani inanılmaz bir darlama vardı. Ama ona rağmen güzel bir yarım saat geçti. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80'e 100 cash, bir tane buz, 4 tane de fragment aldık. Şu an Karus arka tavuğuna geldik. Biliyorsunuz burada Anger'ımız dolmuş. Bir kez daha dinleyelim. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? Şöyle bir reset diyelim. Sasa fullleyelim. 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 A diyelim. Anger'ı koymadık. Her sefer kendimiz yeniden koyuyoruz. Hadi bir şansımızı deneyelim. Bakalım bu sefer bir şey başarabilecek miyiz? Şöyle dışarıdayken Night'ta basalım. Kalabalığın olduğu bir yer alalım kendimize. Tam şu tavana basacağım.
Bekliyoruz. Bakalım bu sefer işe yarayacak mı? Galiba yine bir tane kill aldık sanırım. Güzel. Yani normalde bunu 2 kişi 3 kişi yaptığında inanılmaz. Yani oradaki bütün kalabalığı alıyorsun. Örnek veriyorum, 2 kişi geldi şuraya bastın. Orada yaşayan AFK olmayan insanın kalma ihtimali yok. Tek başınayken bu kadar oluyor. Ama olsun, en azından oldu yani, denedik. Tekrar bir okçu olalım. Skill'lerimizi hop yanlış yaptık. Skill'lerimizi verelim. Load diyelim. Gel geri gelsin. Şimdi size şunları satalım önce bir. Şunu bir sağ tıkla hemen kıralım. Şöyle bunları da satalım. Vallahi mis gibi. Şu busun mutluluğu her zaman ayrı ama ya. Yani bus her zaman insanı mutlu eden bir drop. Şu 28 tane kill quest'imizi alalım. Bakın burada CZD Town'da kill quest NPC'si var. Mesela buradan örneğin işte 3 taneye Gem of Life, 3 taneye işte Gem of Defense. Aynı şekilde Bifrost Teleport Scroll, Bifrost Great Teleport Scroll işte vesaire. Ama şunlar daha iyi. 700 taneye Solar Tattoo, 90 taneye Trina, 70 taneye Shadow Pice, 70 taneye Trina, 50 tane de Kalibis veriyor. Yani bunları biriktirip buradan alabilirsiniz kill quest'leri. Biz yine biriktiriyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Zaten yavaş yavaş karakterimiz de şekil almaya başlıyor. Kendimize şunlardan da almamız lazım. Defans game falan. Ama şu an paramızı buna harcamayalım. 82 M paramız var. Bunu bankamıza atalım. Arkadaşlar kendime bir yan karakter açtım Madenci adında. Şu Golden Matto'yu kullanacağım. Hemen şöyle şuna geçireyim. Geçir. Boşta duracağına bu da işimize yarasın. Pardon, yanlış karakter. Tamam. Şöyle hemen sağ tıkla kıralım. Matto'muzu alalım. Bunu da kırabiliyor muyuz böyle? Evet, kırdık. Tamamdır. Burada bizim için boş zamanlarda maden yapsın. Alt planda zaten bunu düşüreceğiz. Küçük moda getireceğiz. Bu şekilde bizim için hep madenini yapsın. Zaten bu item de diğer sunucuya geçiyor diye biliyorum. Bunlar gift box'tan gelen şeyler. Yani yeni karakter açtığımızda size de verecektir bunları. Zaten süreli olduğu için giydim. Onun dışında karakterdeki her şeyi çöpe attım. Karakteri kullanmayacağız. Sadece Golden Mattock çalışsın diye. Çünkü baktığınız zaman neredeyse 3-4 GB 3 günde bize kar etmişti bu fragmentler. Yine aynı şekilde şansımızı deneriz. Neden boş dursun ki? Yani Bir işe yarasın. Onun dışında krallık şeyi başlamış. Daha kime oy vereceğimize dair bir fikrimiz yok. Bir bakarız. Zamanla birine karar veririz. Şuraya gelelim. Yanlış hatırlamıyorsam aşağı yukarı bir 10 saat mi 8 saat mi RPR süresi var. Şöyle en üstte gelelim. Bilgisayarımızı kastırmasın. Karakterimize de yaklaşalım. Madenimiz başlasın. Bu da ek olarak yanında bize yardımcı olacak bir karakter olsun. Evet arkadaşlar, işten geldim. <clears throat> Saatimiz şu anda kaç, biraz geç geldik işten. Saatimiz 23.42. Şöyle bir hemen ben karakterimize bir baktım. Şuradan size de göstereyim. Geldim ilk buna RPR yaptım. Karakterimizde biraz bir şeyler birikmiş. Yani güzel. Çok ciddi bir şey olmasa da yani boşta dururken ekstradan bize bir ek gelir kaynağı olacak bu da. Bunlar böyle bir biriksin şurada. Şu karakterimizin bankasına bir bakalım. Burada otomining'den ne gelmiş? Burada bir şeyler birikmiş olması lazım yine illaki. Slip pazarımızda herhangi bir hareket yok. Muhtemelen KS'ye oturdular yanında. Daha düşük fiyatlara ya da daha yüksek fiyatlara koydular. O yüzden herhangi bir şey gelememiş. Şuradan 4 tane bundan almışız. 9 olmuş. Bunlar hala ne işe yaradığını bilmiyorum. Öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi şöyle bir tane Lego aldık. Bir tane Hook aldık. Pazardaki Onyx'ler 4 GB'ydi. Ben de toplamda 4 GB vererek 2 tane artı 6, 3 tane de artı 5 aldım. Yani bir tane artı 7 parasını şunları aldım. Bunları upgradeleyip kendi şansımı denemek istedim. Belki bir tanesi 7'ye geçse 7 parasıyla hemen hemen aynıya denk geliyor. Ama olur da 2 tane geçerse Bow'u bedavaya almış olacağız. Yani tabii ki şansımız düşük. Ama zaten içerik çekiyoruz. Çektiğimiz içerikte de birazcık aksiyon olsun istedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. İlk önce şimdi şu artı 5'leri hızlıdan bir gönderelim. İlki yandı. İkincisi geçti. 3 tane artı 6'mız var. Şimdi dördüncüyü deneyelim. Pardon, üçüncüyü deneyelim. Evet. 4 tane artı 6 Phoenix doğumuz var. Şimdi bunlardan bir tanesi 7'ye geçerse zaten dediğim gibi 4 GB'yi almış gibi bir şey olacağız. Ama olur da 2 tanesi geçerse o zaman karımız çok yüksek olacak. Bir tanesini bedavaya basmış gibi bir şey olacağız. Şimdi ilkini şuradan basmak istiyorum. Şöyle bir bekleyelim. Doğru anı hissettiğimiz an gönderelim.
Ama orada olur da ilk bastığımız geçerse diğerleri de belki satarız. Ama hayır, kesinlikle basarız. Ama geçme ihtimali var mı yok mu? Şimdi hep beraber göreceğiz. Galiba yandı. Evet. Şimdi şuradan hemen arkasına hızlı göndermek istedim. Bu da yandı. Şunu seçtim. Hadi geç artık. İçimiz rahatlasın. Eğer bu da olmazsa 4 GB zarardayız arkadaşlar. Ama bir tanesi geçer bence artık ya. Geçti. Ah. Neyse sorun değil arkadaşlar. Zaten dediğim gibi maksat içerikteki yani süreç uzasın. Yani normal şartlarda bunu alıp yani şöyle yapmak nedir yani? Al bunu tak eline çatır çatır kullan abi yani. Bunu da ben mi söyleyeyim? Aha geçti. Vallahi geçti, billahi geçti. Artı 7. Süper abi. Yani korkusuz olacaksın bu devirde. Ya aşağı yukarı 1 GB yakın, yani 1 GB falan evet bir zararımız var. Ama yani bunu kendi basmanın mutluluğu başka bir şey arkadaşlar. Yani gerçekten bunu söyleyebilirim. Yani pazardan evet satın alabilirsin. Ama zaten yani burada amaç oyundaki eğlence. Ondan dolayı hiç böyle satın almak istememiştim. Yani kendi itemimi kendi basmak daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Burada 110 ema varmış. Ben az önce 150'den aldım, görmedim. Çünkü işte pazar seyircimiz yok. Bu da onun şeyi, problemi. 91'in. Eğer bir tane şeyimiz varsa bunu rep 2 yapacağım hemen. Daha doğrusu 90. Aa var evet. Tamam, bunu hemen bir rep 2'ye sallayalım. Rep 2 Phoenix'imiz olsun abi. Elimizde dursun. Biraz daha hatamız artsın. Şöyle bir açalım. Şuradan 87 tanesini alalım. Şeyleri alamıyoruz sanırım. Yani şu an yeterli şeyimiz yoktur diye düşünüyorum. Ama 1600. Aslında keşke de alabiliriz. Öyle mi yapsak? Balkaba ne diyor? 20 geçe. Tamam, 10 dakikası var. Paramız üstümüzde dursun. Bununla mı alalım? Yani paramızı kullanabiliriz aslında. Paramız dursun. Şunu da alalım abi. Hemen bir de 2'ye basalım. Buradan her ikisinden de gerekecek sanırım. Şöyle de varsa yapalım.
Direkt böyle atmamız yok mu? Sonra bir sonrasını Trine'yle basarız. Abi hayırlı olsun. Rap 2. Onyx bonus. Gayet güzel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Etkinlik başlamadan şu bankadaki çöp takıları çok ucuz fiyattan pazara koyalım. Alan alsın, satan satsın. Yani belki bir şeyler alır. En azından boş durmasın, bir pazar çalışsın. Şimdi arkadaşlar şunları bir hemen hızlıdan bir şey yapacağım. Sıvı pazara koyacağım. Şu 450 kaydı alalım. Evet arkadaşlar, Santa etkinliği başladı. Birer kere bunlara vurduk. Şimdi ondan önce de bir kere de Pumpkin etkinliği vardı. 5 tane sembolü tamamladık sonunda. Bakalım buradan ne alacağız. Şimdi şuradan 4 KNP'mizi ve 200 keşemizi alalım. Kessin arkadaşlar. Hiç o diplerine girerek kendimizi riske atmayalım. Hiç ölmeden bu sefer şu etkinliği bir halledelim. Tertemiz. 4 KNP'mizi aldık. Keşimizi aldık. Bakın burada öyle dönüyor zaten şu anda. Yani hiç o riske, curcunaya girmeye gerek yok. Biz o sırada mesela ne yapalım? Sundress'ten bir tane gold coin alalım abi. Şunu kıralım. Bu daha önce kırmadığımız kutu, bakalım ne olacak? Bize ne verecek? Tamam. Evet. 5 tane bundan, bir tane bundan. %100 random legendary istiyor. Vay be, teşekkür ederiz. Sağ ol. Yani 100 KC için. Çok iyi oldu bu. Çok ihtiyacımız vardı. Ne oldu? Toplamda 596. Zaten 1000 tanesi de şey aldık. Karides almıştık. Olsun. Şu anlık sorun yok. Gayet güzel gidiyoruz. Bize ilerleyen zamanlarda takı kırması lazım olacak. Bunları artı birleyip artı ikileyeceğiz. Ama oradaki questler de işimize yarayacak falan. Yani sıkıntı yok. Şimdi ben şu Santa etkinliğine devam edeyim. Biraz daha keseyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Santa etkinliği de bitmek üzere. Son 10 dakikası kaldı. Daha doğrusu son 18 dakikası kaldı. Bayağı bir MP kastık. Bayağı bir GC kastık. Yani 500'ü 300'e yakın falan kastık. Aşağı yukarı bir 6 tane falan kestik yani. Gayet güzel. Şimdi bir sonraki etkinliğe kadar birazcık dinlenelim. Saat 1'de Graveland etkinliği var. Bir yarım saat dakikada bunu yapar. Ondan sonra bu gece artık uyuma moduna geçeriz. Diğer etkinlik başladığında ben yine size kesitlerden gösteririm. Şimdilik o zamana kadar ben de dinleniyorum.
Evet arkadaşlar, CR gelene kadar bir 4-5 dakika falan vaktimiz var. 4-5 dakika burada biraz Pride farmlayayım dedim. 2 tane normal MS aldık. Belki bir tane de parti MS alırız 4-5 dakikada. Orada slotu da boş yakaladık. Fırsatı değerlendiremedik. CR başlayana kadar ben burada biraz takılacağım. Şansımız artık bir şey düşerse ne kadar güzel. Düşmezse de yapacak bir şey yok. En azından XP kasıyoruz. %60 olduk. Reptil yaparız karakterimizi. Bir drop olursa CR'den önce sizinle paylaşırım. Olmazsa zaten CR'de görüşürüz. Evet arkadaşlar. Santa etkinliğimiz başladı. Pardon, Santa etkinliğimiz, CR etkinliğimiz başladı. Sadece iki tane normal Monsters'tan aldık. Bir 5-6 dakika farmladık aşağı yukarı. Yani gayet güzel bir drop diyebiliriz. Hiç yoktan iyidir. Şimdi etkinlikte ben ara ara bir şey olursa, böyle değerli bir şey olursa size göstereceğim ki zaten artık sizin de bildiğiniz bir etkinlik. O yüzden sürekli böyle kayda girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Onun dışında etkinlik sonunda tekrar size dediğim gibi göstereceğim. Etkinlik bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, 3 tur yaptık. Şöyle 12 tane domuz geldi. Bunları çöpe atalım. Bunlar işimize yaramayacak artık. Zaten süreleri kısa. Kendi derecelerimizi de atmaya açtık. 12 tane de quest'imiz oldu. Toplamda 40 tane oldu. Şunları da şöyle kenara kaldıralım. 2 tane de MS'miz var. Şimdi saat 2'ye geliyor. Bugünlük ara vereceğim. Çok fazla yoruldum ve uykum geldi. Şuradan bir çıkış yapalım. Nerede? Burada var mı? Burada yok. Şuradan bir çıkış yapalım. Şöyle karakterimizi kenara çekelim. Evet. Karakterimiz burada kalsın. Hatta şöyle bir şey yapalım. Burada kalmasın. Şöyle bir sinir pazarımıza bakalım ne olmuş. Bayağı bir satılmış. Sadece 3 parça şey kalmış. Bir de yanına bir pazar mı koysak? Koklardan mesela. Evet. Standart Legolar falan. Molotov Dexter'i 1 GB. Bir tane bunu alalım ya. Bunu da alalım. Mekimiz de olsun. Karakterimiz full takılı olsun. Şerlerimiz eksik. Şerlerimizi tamamlayacağız. Onun dışında başka da bir şey yok sanırım. Şöyle bir bakalım.
Bunları bankaya koyamıyoruz. Okey. Şöyle tamama geçelim. Karakterimizi şuraya bırakalım. Bu takılarımızı yaptık, bow'umuzu yaptık. Yeni itemlerimizi karaktere. Şu anda çoktan iyidir. Bir sonraki olayımız artı 7 şahsiyet yapmak olsun. Bir an önce karakterimize artı 7 şahsiyet yapalım. Ondan sonra tekrar bir şeyler bakarız. Şimdilik bu kadar. Sabah kalktığımızda tekrar bakarız arkadaşlar. Sabah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uykumuzu aldık geldik. Saat 9. Saat 10'a kadar vaktimiz var. Aşağı yukarı bir 50 dakika vaktimiz var. Bu 50 dakikada neler yapacağız? Şu iki parti, pardon, iki Monster Stone'a gireyim diyorum. Monster Stone droplarını bilmiyoruz. Bir onları öğrenmiş oluruz. Daha hiç girmedik akademide. Ama öncesinde madencimize bir RPR'sini yapalım. Karakterimize şey yapalım. Gece durmasın. Ona bir geçelim hemen. Evet, madencimize geldik. Hemen şuradan bir tanıtalım. Ne olmuş? Zaten %19 kalmış. Bunun da RPR'si gelmiş artık. Bu karakterimize bir iki M para verdik. Sürekli şunları satmayalım bundan diye. Çünkü diğerinde premium olduğu için daha karlı satacağız haliyle. O yüzden şöyle bir RPR'sini yapalım. Sonra bunu slotuna geri getirelim. Şöyle ne birikmiş? Aşağı yukarı bir dün bırakmıştık ama dün saat kaç gibi bıraktık tam hatırlamıyorum. Ama yani 24 saat olmasa da 22 saat, 23 saat falan oldu aşağı yukarı. Yani 24 saat diyelim. Bir günde yaptığım maden bu şekilde. Fena değil. Çok iyi değil. Daha iyi olabilirdi belki ama bu da fena değil. Yani en azından içler acısı değil. Sonuçta 30 gün boyunca burada madenleyecek kendi kendine ve hiçbir şey yapmıyor. Yanda hatta oyunu küçülttüğümüzde hiç özellik bile yemiyor bile diyebiliriz. Kendi kendine bize ek gelir sağlıyor. Güzel. Bunu hızlıca bir slota getirelim. Dün o kadar kestik, bize atmadı. <clears throat> Böyle az insanın olduğu bir yere koyayım ki yani sistemimizi daha az yorsun. Gerçi bir alakası var mı bilmiyorum ama <clears throat> sonuçta arka planda görüntülemeyeceği için daha az yorar diye düşünüyorum. Ha şöyle şuraya bırakalım. Şimdi diğer karakterimize geri dönelim. Evet, okçumuza geldik. Şimdi bow'umuz bitmiş. Hemen şuradan bir bow alalım. Bu arada şöyle bir sleep pazarımıza bakalım. Evet, her şey satılmış. Sadece şu ikisi kalmış. Demek ki bunların fiyatını biz birazcık yüksek yazdık. Bunları bir düzeltelim hemen başlamadan. Burada bir tabii RP'lerimizi yapalım.
Mana potumuz ve HP potumuz da bitiyor. Onları da bir alalım. Hatta onları şöyle de yapabiliriz ya. Yani en azından böyle işte farm yaparkendir, ne bileyim MS'lere falan girerkendir buradan premium potlar vardı sanırım. Evet, kaçmış? 400, 500. Şunu alalım. Diğerine şu an paramız yetmeyecek. Paramız yettiğinde şunu da alırız. Üzerimizde en azından 5000 5000 pot olsun. Çünkü yani evet IBEX'lerimiz var ama IBEX'lerimizi her yerde kullanmak çok mantıklı değil. Çünkü zaten PK'da vesaire kullanırız onları. Şöyle paramız ne durumda? Bankamıza baktık. Şurada kırdırılacak birkaç kutu gelmiş. Bunları da bir kıralım. Şimdi 22'ye paramız kaldı. Arkadaşlar şimdi son boss'a geldim. Son boss'ta durum şöyle. Akara materyal atıyormuş. XP şey atıyormuş. %100 ihtimal olarak bir tane Luger Legend Box atıyormuş. Aynı şekilde işte şöyle old takılar zaten atma ihtimali var. Onun dışında da fragment atıyormuş. Yani güzel, fena değil. Bunların hepsi işimize yarar. Şu işimize yaramayacak sadece. Bunu almaya gerek yok. Şöyle bir keselim bakalım. Yani burada da aslında DD ihtiyacınız yoksa direkt gelip hızlıca son boss'u kesip çıkabilirsiniz. Yani fena değil çünkü Belt of Dexterity attı. Yani hiçbir işimize yaramaz. Ama bunları kırdırabiliyor muyuz? Kırdırdığımızda bize bir şey veriyor mu? Yani normal takıya çevirebiliyormuşuz. O da hiç gerekli bir şey değil diye düşünüyorum. At gitsin abi. Şimdi ben diğerine de gireyim bir hızlıca. Bir durum olursa sizinle paylaşırım. Buna da girdikten sonra bir de Party Monster deneyeceğiz. Ona da bir bakalım artık. Evet arkadaşlar, Parti MS'ye de geldik. Parti MS'ye girebilmek için tabii ki önce parti kurmanız gerekiyor. Biz de madencimizle bir parti kurduk. Şöyle hemen şunların droplarını göstereyim. Gold'lar atıyor. Random takılar atıyor. Silver bar atıyor ve 150 XP atıyor. Yani şunlar bir işimize yaramayacaktır. XP tüpü yine işimize yarar. Şöyle bir bakalım kesimi nasıl. Yani fena değil. Çok da zor kesmiyoruz. Son boss birazcık belki uğraştırır. Ama onun dışında şöyle bir seriden keselim. Şunu hızlı hızlı vuralım, vuralım, vuralım. Bu arada Bow'u 7-2 yani rap 2 yapmamız iyi oldu. Birazcık daha elimiz güçlendi gibi. Yani bir an önce takıları da yaparsak, birlersek daha da iyi olacağız. Şimdi burada size şunu da göstermek istiyorum. Burada kapıyı kestiğinizde normalde direkt diğer tarafa geçmeniz için kapıyı kesmeniz gerekir. Bu sefer orada kapıyı kestiğinizde kutu da atıyor arkadaşlar. Kutudan drop'unuzu alabilirsiniz. Kapının bile gold bar atma ihtimali var. Yani diğerleriyle aynı oran. Yani şurada mesela iki tane gold bar düşürsek içeride bayağı bir mob var. Kendi parasının fazlasını çıkartmış oluyor. Ama her seferinde böyle şanslı olur musunuz bilmiyorum. Yani burada mesela XP tüpü çıktı. Bu mesela bile bir şeydir aslında bizim için. Çünkü rep kasarken işimize yarayacaktır.
Rep 5'ten sonra çünkü daha da zorlaşacak XP kasmak haliyle. O zaman tık aradak basar geçer gideriz. Hızlı hızlı keselim. Ben sona kadar gideyim. Yani buradaki olayı size göstermeye çok fazla bir şey gerek yok. Bir drop olursa falan en sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir gold bar aldık. Güzel oldu. Yani şu an bir gold bar, iki silver bar. Neredeyse kendi parasının bir kısmını çıkarttı bile. Bakalım üstüne kar ettirecek mi bize, ettirmeyecek mi? O önemli. Yani üstüne bir gold bar daha verse mesela şöyle. Çok güzel olur ki son boss'ta ne attığını da bilmiyoruz. Son boss'ta da belki değerli bir şey atıyorsa oradan da bizi mutlu edebilir belki. Şöyle ben bir kesmeye devam edeyim. Başka bir durum olursa sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, son boss'a geldik. Şu ana kadar durumlarımız bu şekilde. Son boss'u kesmeden size şunu göstermek istiyorum. Şöyle hemen bir gelelim. %1 ihtimalle artı 6 ruler item atıyor. %3,5 ihtimalle dandik takılardan atıyor. Bunlar hiçbir işe yaramaz. %5 ihtimalle, yani 0.5 ihtimalle ciddi bir değerli takı atıyor. Yani bunların hepsi herhangi bir tanesi bizim için değerli. Onun dışında yine XP item atıyormuş. Çok önemli değil bunlar. %100 ihtimalle bir old takı atacak. %3 bunu görmüştük zaten. Gold bar atma ihtimali var. Yani bu şekilde yine akara materyal atma ihtimali var. Şimdi şöyle bir hızlıca bunu da keselim. Yani şu an herhangi bir zararımız yok diyebiliriz ama kar da etmedik. Eğer bu son boss'tan bir şey alırsak karımızı katacağız. Yani girmeye değer mi? Aşağı yukarı bir 12 dakikadır kesmeye çalışıyoruz. Hatta rehberimiz bile gelmiş. Yani bu birazcık zaman kaybı gibi. Bunları satmak daha mantıklı. Yani şanslı olacaksın ki içeriden 2 tane, 3 tane goldlar alasın. Ki o da düşük bir ihtimal. Yani o yüzden bundan sonra parti MS'lere de girmeyeceğiz. Bunları da satmaya karar verdik. Ben boss'u keseyim, ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, MS'de girdik. MS bitti. Yani Old Shio attı ve X şey attı, impact attı. Yani satsaydık daha çok karlıydık diyebilirim. Şöyle ne kadar bir gelir etmişiz. Yani kaybettiğin zamanı göze alırsan 140 M, yani 2 tane 3 tane atacak bir değilsen o da şansına bağlı. Yani çok düşük ihtimal. O yüzden parti MS'leri satmak daha mantıklı. Dediğim gibi bunları da biriktirip piyasanın durumuna göre eğer fiyatları düşmemişse satmayı planlayacağım. Ama fiyatlar düşmüşse o zaman kırdırmayı deneyebiliriz. Onun dışında zaten şunlar çok para etmiyor. Direkt bunları kırabiliriz. En azından artı 5 çitin ya da shell atıyor. Sadece mage shell atıyormuş. Şunlardan birini atarsa belki bir işe yarayabilir ama bunlar Zaten pazarda birim falan. Yani böyle ucuz şeyleri uğraşmaya gerek yok. Bunlar kalsın. Bunları kendimiz için kullanırız. Günlük görevlerde bir tane parti MS'de kestiğimizde size MS atıyor. Oradan bir tane de MS drop'u aldık. Daha da buna da girmeye gerek var mı? Bence hiç buna girmeye de gerek yok. Bunlar dursun üzerimizde. Daha sonra gireriz. Yani en azından böyle bir atıyorum işte bir çantada oldu. Topluca sadece son bossları çıkarız. Zaten drop sadece son boss atıyor. Yani bir tane DD kafalık yapsak kendimiz için iyi olur. Ama daha sonra karar veririz. Onun dışında bakalım başka bir şey var mı bu bölüm yapabileceğimiz? Şimdi paramızı bankaya koyalım.